Başladık.
Evet, merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Babam bana doğum günü hediyesi miniş aldı. Bunu açacağız. İlk önce biraz bakalım.
Evet, bakalım. Kim açmak <laughs> istiyor? Kavga etmeyin.
Evet arkadaşlar, böyle bir sürü miniş var.
Şöyle göster. Neler var içinde?
Şimdi açıyoruz.
Açacağım.
Tamam.
Açacağım.
Aç bakalım.
Tamam, Hatice açsın.
Bir.
Hatice çok mu heyecanlısın?
Açamıyor musun?
Böyle.
Dur. Bak, burayı açmam lazım. Ki yoksa başka türlü açamazsın. Evet, çıkardık. Buradan bir minişimiz düştü. Çok tatlı.
O benim değil mi?
Minnacıklar. Bunlar ne böyle?
O benim mi? Ben onu istemiyorum. Büyük.
Çıkarıyorum.
Ama ben de büyüklerini
Çok küçükler.
Tamam, çıkaracağım.
Ne? Bana bu.
Çıkarabilirsem. Arkadaşlar.
Abla bana onu.
Önden çıkaracaksın kızım. Şöyle bak.
Tamam. Minik kolay çıkar.
Abla bana bunu.
Aa, çok tatlılar.
Evet.
Abla bana bunu ver.
Bunları bağlamışlar buraya.
Anne bana bunu versin abla.
Tamam.
Tamam.
Al. Arkadaşlar şunların ikisini çıkaramayız. Bunları bağlamışlar.
Ben onları açmaya çalışayım.
Çok tatlılar. Koy bakalım açıcı.
Şöyle bir tane kurbağa var, kuş var, köpek, kedi.
Ver. Şimdi oynatacağız mı? Abla.
Köpek çok tatlıymış.
Oynatacağız mı? Oynatacağız.
Ver bakayım açıcı bakayım.
Ay.
Tamam.
Ben çıkarırım onları, ver.
Evet, annem bir tanesini çıkardı arkadaşlar.
Ben onları açmak. Ne?
Şöyle minikler çok küçük.
Makas nerede? Makasla. Makasla beraber çıkartalım.
Ben çıkacağım.
Nerede yok.
Ben çıkaracağım. Ben çıkaracağım.
Makas buradaydı daha demin.
Şimdi o zaman biz bunlara bakalım.
Bunlar çıkanlar. Bir tane daha vardı açıcı.
Çok tatlı bir kedi var.
Babama çıkartalım.
Çok ufak ama bunlarla nasıl oynayacaksınız anneciğim böyle?
Evet, bu da var. Bu ne?
Bu çok güzel bir baykuş galiba.
Ne?
Bunlar çıkmıyor.
Arkadaşlar bakın, bu da var. Böyle. Okuma yazma bilen varsa okusun.
Ben bunu alacağım.
Tamam anneciğim, bu da küçük bir kedi. 4 tane küçük karakter var.
Evet, annem öbürlerini çıkarıyor şimdi.
Evet, biraz zor çıkıyor.
Ben ikisi çok küçük.
Bu da benim olacak.
Bu da kurbağa.
Küçükler çok küçük, minikler.
Anne bu da benim olsun. Bu da benim
Ben en çok şu köpeği sevdim.
Aa, hepsi galiba anneli ve yavrulu mu? Bu
Çok tatlı.
anne kuş, bu yavru kuş yanına koyalım.
Evet.
olsun.
Kurbağa, bu da yavrusu nerede kurbağanın? Bu mu acaba?
Evet. Başka olamaz.
Bu galiba. Bu kedi, yavrusu da şurada.
Bu da bunun yavrusu.
Kedinin yavrusu bu anneciğim, bak bu kedi.
Bunun
Bak bu.
yavrusu.
Bu da
Bu bunun yavrusu, bu bunun yavrusu bence.
bu köpüşün yavrusu, bu bunun yavrusu. O da onun. Aa, hepsinin yavrusu var.
Evet.
Toplam kaç tane? 4 küçük, 4 tane de büyük var.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane.
Da var.
Bunlarla güzel videolar çekeceğiz.
Evet, onları da bırak anneciğim. Gösterelim şöyle arkadaşlara.
Görüşürüz arkadaşlar. Videomuz bu kadar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Anne oynatalım.
Oynatalım. Hadi oynatın o zaman.
Tamam.
Şimdilik tanıttık. Sonra videolarımızı çekeceğiz. Evcilik oynatacağız onlara, değil mi?
Gel. Gel kızım.
Bunun annesi kim?
O anne yavrusu nerede onun?
Ay. Merhabalar. Oh, merhabalar. İyi ki görüştük. Biraz sohbet ederiz.
Aa, şunlar çok tatlı. Çok benziyorlar.
Konuşun, oynayın.
Minnacıklar, bunlarla nasıl oynayacaksınız?
Oo, ben de geldim.
Şimdi şöyle çevirelim.
Merhabalar, merhabalar.
Yüzünü gösterelim.
Hadi beraber oynayalım.
Anneler konuşsun beraber.
Tamam. Çocuklar beraber oynasın.
Ben asasın.
Anneler muhabbet etsin.
Ne oynayak?
İyisin.
How? Ne oynayak?
Bebekler de burada.
Bilmiyorum. Hadi uyuma yarışı.
Hadi şimdilik kapatıyorum. Sonra devam edeceğiz videolarımıza.
Görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.
Hatice sen de bay bay de.